Bir diğer hocamız Profesör Doktor Zeki Tan hocamız Iğdır Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde görev yapıyor. Hocam buyurun. 15 dakika içerisinde inşallah ben sizlere hatırlatırım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Özetlemeye çalışalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli başkan, çok değerli hocalarım, muhterem dinleyenler, seyredenler, toplantının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Başkanlığın bu hizmetinden dolayı katkısı geçen bütün herkese teşekkür ediyorum. Bu bir güzellik aslında. Yani ahlak konusu, şahsiyet konusu, karakter konusu aslında olmazsa olmazımız. Yani çözmemiz gereken, üzerinde çok konuşulması gereken temel konu budur. Ve hatta şu ifade kullanılıyor. Hukuk bile ahlakın türevidir deniyor. Yani ahlak problemini çözmediğimiz zaman bilimden tutun ticarete kadar, komşuluğa kadar hiçbir şey çözmek mümkün değil. Onun için Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olmasında temel özellik ahlakıdır. Daha peygamber olmadan önce de ahlak sahibiydi. Çünkü Kur'an-ı Kerim ve inneke lâlâ hulukin azim derken onun peygamber olmadan önceki halini anlatıyor bize. Hazreti Peygamber'in ümmetine bıraktığı en büyük mirası da ahlakıdır. Onun için bu bizim olmazsa olmazımızdır. Hatta şunu ifade edeyim. Yani günümüz dünyasında belki teknolojik anlamda İslam coğrafyası olarak çok fazla katkımız olmayabilir. Katkımız olacağını da çok tahmin etmem ama şunu söyleyeyim. Bugün insanlığın bir ahlak inşasına ihtiyacı var. Bugün insanın yeniden bir ahlaka ihtiyacı var. Çünkü bu anlamda bir yozlaşma var. Yozlaşma kelimesi şöyle ifade ediliyor. İyi vasıfları kaybedip kaba ve adi olma. Aslında yozlaşmadan ötesi konuşuluyor. Ahlaki çürümeden söz ediliyor. Yani bu kadar sıkıntının olduğu bir dünyada buna vurgu yapmak ciddi manada bir güzelliktir. Şunu ifade edeyim. İnsanlık tarihi boyunca bu tip kırılmalar hep olacaktır ve olması da normal aslında. Yani Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'a, Hazreti Nuh'tan Hazreti İbrahim'e, oradan Hazreti Peygamber'e kadar zaman zaman kırılmalar olmuş. Yani hiçbir problem. Yani isterseniz inanç deyin, ahlak deyin, muamelat deyin, bir daha bozulmayacak şekilde toprağa gömülmüş değil. Zaman zaman değerli başkan da ifade ettiği gibi birçok güzellik İslam öncesinde var. Bunlar bazen tahrif olmuş, bazen eksik olmuş, bazen bozulmuşlardır. Hazreti Peygamber ne yapmıştır? Bunları yeniden rayına oturtmuştur. Şimdi burada kıssalar konusuna geldiğimizde kıssalar Kur'an-ı Kerim'in büyük bir yekunu teşkil ediyor. 3'te 2 diyenler var. Kur'an-ı Kerim'in yarısını diyenler var. Yaklaşık 6000 ayetin 2000 ayetinin kıssalardan söz ettiği ifade ediliyor. Niçin kıssalar söylendiğinde aslında inanç konusu, yani tevhid Hz. İbrahim örneğinde kıssasında çok rahat görülebiliyor. Yani bu problem nasıl bozuldu, nasıl çözülecek bizatihi canlı olarak gösterir. Çünkü esasında din dediğimiz olay ahlak da o şekilde anlatılan bir şey değildir. Din yaşanınca bir anlam ifade eder. Ahlak yaşanınca bir anlam ifade eder. Yani bazen ahlakı anlatmaktan yaşamaya fırsat bulamıyoruz. Dini anlatmaktan yaşamaya adeta fırsat bulamıyoruz. Son dönemin meşhur ifadesiyle ahlakı da yorduk, dini de yorduk, kitabı da yorduk, peygamberi de yorduk. Yani sanki biraz böyle daha çok aşırı anlatımda devre dışı kalır demeyeyim ama böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya olduğumuz kanaatindeyim. Onun için inanç konusu, tevhid konusu, kıssalarda yoğun şekilde görmek mümkün. Nübüvvet konusu, yani bir dinin aksiyona nasıl dönüşeceği, karaktere nasıl dönüşeceğini kıssalarda görmek mümkündür. Peygamberler, Ali Hocam da ifade ettiği hayali şeyleri anlatmadılar. Yaşanabilecek olan şeyi anlattılar. Ahiret hayatını yine kıssalarda görmek mümkündür. İbadet konusunu yine kıssalara baktığımızda namaz Hazreti Peygamberle başlamadı. Yani Hazreti İbrahim'de var, Hazreti İbrahim öncesinde var. Oruç daha önce var. Hac ibadeti yoğun bir şekilde Hazreti İbrahim üzerinden bize anlatılır. Zekat daha önce de vardı, yine anlatılır. Ahlak konusu da yoğun bir şekilde kıssalar üzerinden anlatılır. Bunların anlatılma sebebi bunların yaşanabileceğini ve yaşanması gerektiğini anlatmak içindir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın hayatına baktığımızda aslında kıssalar onun hayatını inşa ediyor.
Yani mesela Mekke'nin fethinde herkesin korktuğu, acaba bize ne yapacak sözüne karşı Hazreti Yusuf'un evet milattan önce yaşamış olan bir sözü Kur'an-ı Kerim bunu ebedileştiriyor ve Hazreti Peygamber'in diliyle ortaya konuyor. Aynı ifadeyi kullanıyor. Yani la tesribe aleykumul yevm. Bugün size bir kınama olmayacaktı diyor. Biz zaten o da onu kullanıyor. Mekke'de sıkıntı çektiği anda da tabii bilemiyorum. Yani en azından okuduklarımda onu <laughs> anlamaya çalışıyorum. Acaba çok mu rahatsız etti de, çok mu sıkıştı da sözüne karşı? Çünkü ifadeden onu anlıyoruz. Hazreti Yunus Aleyhisselam'a hitaben söylenen وَلَا تَكُنْ كَسَاحِبِ الْحُوتِ diyor. Malumunuz Hazreti Yunus'un böyle bir ara kavmini bırakıp gittiği söylenir. Hazreti Peygamber Hazreti Yunus üzerinden bir mesaj verir diyor. Sakın sen de onun gibi yapma diye bu şekilde duruyor. Hazreti Eyüp Aleyhisselam üzerinden evet bir inşa şeyi var. Hazreti Peygamber'in eşinin vefatı, amcasının vefatı İslam tarihi bir dönüm noktası. Senetül Hüzün diye söylenir. Hüzün senesi. Fakat hemen o dönemde Hazreti Eyüp'le alakalı ayetler devreye giriyor. Bu da şunu görebiliyoruz yani bak o da Allah'ın yanında değerli bir insandı. Ama bütün bunları kaybettiğinde çok sabreden bir kişilik. Yani ve bunu çoğaltabiliriz. Diğer peygamberler özelinden Hazreti Peygamber'e yönelik olan özellikleri. Yani Hazreti Peygamber'in siyerini kıssalar üzerinde okuduğumuzda bütün bunları görmek mümkündür aslında. Ve Hazreti Peygamber'in adeta kıssalar birer yol haritasıdır. Birer yol haritasıdır. Hazreti Yusuf'la alakalı şu vesileyle bunu ifade edeyim. Yani parantez içi bir açıklama olacak ama konuyu bildiğimizde daha rahat anlama imkanımız olur. Yusuf Aleyhisselam'ın malumunuz zindanda kalış durumu var ve şunu söyleyeyim, hemen hemen bir mahkumdan tutun hastaya, bir yöneticiden tutun bir kadın şahsiyetine kadar. Yani toplumda gördüğümüz hemen hemen her kişiliğin bir karşılığı Kur'an kıssalarında vardır. Yani bir mahkume nasıl davranacağımız hususunda Yusuf kıssasına baktığımda daha rahat anlarız aslında. Ben Yusuf kıssasını bir dönem cezaevine gittiğimde daha rahat anlamıştım. Ve şu aklıma geldi. Yani şu eksikliği de hissettim tabii. Bir mahkum psikolojisiyle alakalı bir çalışma bulamamıştım. Ve mahkumla psikolojisiyle...
Zeki Hocam, affedersin, şöyle bir 5 dakika içerisinde tamamlayalım.
Yani tabii kusura bakmayın, ben çok güzel böyle konsantre olmuştunuz.
Estağfurullah hocam. Yok yok.
Ama bir disiplin içerisinde devam etmesi açısından bu uyarı yapma ihtiyacı hissettim.
Ben evet. Tamam hocam, estağfurullah. Tamam hocam, ben asıl o zaman konuma gelmiş olayım. Tabii benim konu Sebe Melikesi kıssası. Yani oraya geleyim, bir giriş yaptım. Giriş demek herhalde çok mu uzadı bilmiyorum. Şimdi Sebe Melikesi kıssası Kur'an-ı Kerim Nem suresinde. Nem suresi Peygamberin 8. yılında Mekke'de nazil oldu. Ve o ortamı bildiğimizde belki kıssanın içeriğiyle alakalı daha rahat bir takım özelliği görmek mümkün yani. Sebe Melikesi'nin anlatıldığı ortamda kadının adeta horlandığı, itildiği, anlam dünyasının silik olduğu bir ortam. Ve bu ortamda Sebe Melikesi'yle alakalı ayetler nazil oluyor. Yani bu kıssaya baktığımızda Hz. Süleyman Aleyhisselam'la aynı dönemde yaşamış. Aynı dönem milattan önce 900 yıllarında yaşamış. Yani o dönemdeki bir kıssayı günümüzde taşımak oldukça anlamlı bir şey. O dönemde için de anlamlıydı. Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın kendisine bir mektup gönderdiği ve bunu şeye davet ettiği ifadeleri var. O mektubu aldığında bir kere şunu görüyoruz. Yani sıradan bir insan değil Sebe Melikesi. Mektubu aldığında kitabın kerim diyor. Çok değerli bir mektup diyor. Değerli bir insandan geldiğini söylüyor ama hemen istişare konseyini toplayıp onlarla istişare ediyor. Yani bir yönetici de olmazsa olmaz temel esasda ki Kur'an-ı Kerim'in yönetimle alakalı anlattığı adalet gibi, ehliyet ve liyakat gibi, istişare gibi hususların tamamını Sebe Melikesi'nde görmek mümkün yani. İstişare ediyor onlarla ve size danışmadan bir şey yapmam diyor. Ve arkasında şu ifadeyi kullanıyorlar. Oradaki konseyde diyeyim veya da istişare bulunan insanlarda ya gücümüz kuvvetimiz var, istersek onları böyle yakıp yıkabiliriz deyin de çok muhteşem bir ifade kullanır. Kur'an-ı Kerim'de geçen ifade şu: Kâlet innel mulûke izâ dehalu kariyeten efsedûhâ. Yani şunu unutmayın. Bir kere kendi toplumunu sahili selamete çıkarmak için, savaşa sokmamak için çok gayret gösteriyor. Eğer krallar bir yere girerlerse orayı bozarlar. وَجَعَلُوا اَعِزَّةَ اَهْلِهَا اَزِلَّةً diyor. Oranın izzetli insanları zelil yaparlar. Ve kedâlike yef'alûn, savaşın sonucu budur. Bu muhteşem bir bakış açısıdır. Yani problemleri çözerken Problemleri çözerken şiddetten uzak durma. Çünkü bu surelerin nazil olduğu ortamda bütün problemler şiddetle çözülüyor. Aslında Sebe Melikesi'nin günümüz ifadesiyle işte yumuşak güç dediği, soft power dediği temel bir takım esaslar var. Ve arkasından Hazreti Süleyman'a hediye göndermesi var. Hazreti Süleyman acaba gerçekten peygamber mi değil mi anlama usulü var. Ve hanımefendi bir basiret sahibi olan birisi. O dönemde diplomaside hediyeyi kullanıyor. Acaba bunun dünya malında gözü var mı yok mu diye, nasıl bir peygamber diye ve daha sonra peygamberi tanıyor. Peygamber olduğunu biliyor. Tıpkı Abdullah İbni Selam'ın Hazreti Peygamber'i gördüğünde ya bu simada yalan yok dediği gibi Sebe Melikesi de Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu biliyor. Kendi tahtını tanıyor ve daha sonra şu ifadeyle bitiyor kıssa. Galet Rabbi inni zalamtu nefsi, Ya Rabbi diyor, ben nefsime zulmettim diyor. Ve eslemtu ma'a Süleyman illah Rabbil alemin ifadesini kullanıyor. Bu kolay bir şey değil. Yani ve utiyet min kulli şeyin denilir onun için. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a ne verilmişse hepsinin ona da verildiği, böyle bir imkana, böyle bir güzelliklere sahip olduğu bir yerde bunu tamamen terk etmesi kolay bir şey değil. Yani buradan aldığımız şey şu, o şey tartışmalara girmeyeceğim. Yani daha önce kültürümüzde yapılan kadından idareci olur mu olmaz mı konusuna girdi ama bir kişilik olarak Kur'an-ı Kerim bu hanımefendiyi oldukça övüyor. Bu hanımefendinin sahip olduğu öngörebilirlik muhteşem bir şey. Hazreti Yusuf'ta da var. Yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendi bir topluluğun içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıyı öngörebilirliğiyle gördüğü kralın rüyasını yorumlamakla çözmüş oluyor. Bu hanımefendi de problemi öngörebilirlik sayesinde savaşa sokmadan çözmüş oluyor. Yani esas olan kas gücünün olmadığını, beyin gücü olduğunu kıssa üzerinden biz görmemiz mümkün. Kur'an-ı Kerim bu kıssayla bir cinsiyet problemini ortadan kaldırıyor. Esas olan cinsiyet değildir, ehliyet ve liyakattır diyorum. Tekrar bu imkanı bana verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Toplantının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum.